Herkese merhabalar, ben Kübra Dönmezer. Zamansız Mevzular kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda da önümüzdeki altı Nisan Terazi Dolunay'ını konuşup değerlendireceğiz. Bu Dolunay'ın bize etkileri neler, hangi konuları temsil ediyor, hayatımızda hangi konuları birazcık daha ön plana çıkartacak ve bizim dikkatimizi nerelere doğru çekecek, bunların etkilerini konuşacağız. Şimdi altı Nisan'da Terazi burcunda gerçekleşecek bir dolunayla karşı karşıyayız. Artık biliyoruz dolunayın enerjisi biraz daha e, sert oluyor, daha belirgin oluyor. Etkisini daha fazla hissediyoruz yeni aylara nazaran. E, bir diğer taraftan da şimdi terazi ve koç söz konusuysa, gündemdeyse burada e, ortaya çıkan konu ikili ilişkiler, dengeler, dengede olmak, ortaklıklar, evlilikler, bu konularla ilgili gündemimizin birazcık daha yoğun olacağı, bizi daha bu alanlara kafa yorduracak bir süreçten bahsediyor. İki haftalık bir süreçten bahsediyor bize. Şimdi peki bu iki hafta içerisinde neler olacak? Hem dünya astrolojisinde, genel etkilerinde bu astrolojinin yaşadığımız gezegene etkileri neler olacak? Sonra Türkiye üzerindeki etkileri neler olacak? Bunlar üzerine konuşalım istiyorum. Şimdi genel hatlarıyla on altı derecede yaşayacağımız bu e, dolunay bizi iki tarihe doğru geri götürecek. Çünkü bizim için önemli bir derece. Neden? Geçtiğimiz e, işte iki bin yirmi ikinin Kasım ayında yaşadığımız bir e, tutulmada on altı dereceyi görmüştük. Kasım ayında, sekiz Kasım'daki tutulmada. Hemen akabinde beş Şubat'taki e, dolunayda, Aslan Dolunay'ında yine on altı derece vardı karşımızda. Bugün Terazi burcunda yine on altı dereceyle karşı karşıyayız. Peki bu ne demek? Şimdi aynı dereceler üst üste gelirse burada sistem geçmişe yönelik bir şeyleri tekrar tekrar karşımıza çıkartıyor demek. O tarihlere baktığımız zaman elbette ki sevimsiz şeyler var hafızamızda. Fakat bu dolunay yine de e, diğerleri gibi daha sert enerjili diyemem. Olayların hızlı gelişebileceği ama genel itibariyle ikili ilişkilerimiz üzerinden, kurduğumuz ortaklıklar üzerinden konuların daha belirgin bir şekilde işleneceği bir süreci işaret ediyor bize. E, Koç terazi aksı dedik. Koç ben der, daha cesaretlidir, girişkendir, e, hızlı kararlar alır, hızlı kararlar verir, e, daha direten, ısrarcı bir etkiyi gözler önüne sererken terazi tam karşısında daha bizler, ılımlıdır, diplomasi onun için e, önemlidir. Anlaşmak, eşitlik, adalet. Şimdi bize bu dolunay diyor ki e, alnın haritasında yerleştiği noktalarda da altıncı ev ve on ikinci ev var. Yani günlük rutininizle ilgili, gün içerisinde iletişimde olduğunuz insanlarla ilgili, çalışma ortamınızla ilgili, e, yöneticilerinizle ilgili, çalışma arkadaşlarınızla ilgili, sağlığınızla ilgili ve daha genel bir pencereden bakarsak sağlık sektörü, hizmet sektörü, burada çalışan kesim, çalışan insanlar, memurlar, bu alanlarla ilgili eşitlik, adalet üzerinden bazı konuların daha net bir şekilde gündeme gelebileceği. Aldığı olumsuz etkilerde ise bu eşitlik, adalet, bu alanların sorgulanırken halk tarafından bunun çeşitli protestolarla, e, ayaklanmalarla da e, bağlantılı ve ilintili olduğunu gösteriyor bize. Hemen karşı aksındaki koç da bize diyor ki yani e, kendi iç dünyanda neyi başlatmak istiyorsan e, bu içinde sıkışıp kalmış durumda. Şimdi sen içindeki teraziyi bir kur bakalım. Nerede eşitlik, denge olsun istiyorsun ve nerelerde harekete geçemiyorsun? Eğer kendi içindeki mevzuyu çözüp sen mevzuyu içeride başlatırsan bunun aynalaması senin günlük rutininde, günlük hayatında karşılık bulacak ve bir yansımayı yapacak. Burada toplu bir şekilde birlikten e, terazinin e, konularına baktığım zaman birlikte hareket etmekle ilgili konuları gündemimize getiriyor. Bu sadece yani genel etkileri tüm dünya üzerinde bu etkileri görüyor olacağız. Peki tutulmanın bu e, dolunayın yöneticisine baktığımız zaman Venüs'ten dolayı, e, terazi burcundan dolayı Venüs'e götürüyor bizi. Anın haritasında da Boğa burcu yüksel, yükseldiği için yine bizi Venüs'e götürüyor. Peki Venüs nerede diye baktığımız zaman e, birinci evde, yani kişisel alanla, e, sağlık sektörüyle ilgili, insan sağlığıyla, halk sağlığıyla ilgili ya da e, hukuk konularıyla ilgili, diplomasiyle ilgili daha bireyselden topluma doğru hareket alındığı, aksiyon alındığı, e, belki biraz daha geliri, gerilimi yüksek konularla birlikte başlayacak. Fakat e, sonuçta birlik içerisinde adaletin, sistemin sorgulandığı ve bu noktada belki birazcık daha realist, gerçekçi adımlar atmak adına işbirliklerinin daha fazlaca gündeme geldiği bir süreci işaret ediyor bize. Bu dünyanın her yerinde böyle olacak. Güneye de gitsek, kuzeye de baksak, doğuya da baksak her yerde halkla ilgili, eşitlik, adaletle ilgili, ülkeler arası yönetici kadroyla ilgili, yönetici figürlerin biraz daha ön planda olduğu, diplomasinin, anlaşmaların, sözleşmelerin biraz daha gündeme geldiği ve burada bir uzlaşıyı, işbirliğini ön plana çıkartacağı bir süreci gösteriyor. Bize bunu temsil ediyor. En belirgin olan aldığı olumlu açılarda da olumsuz açılarda da bize sağlık sektörünü gösteriyor. Çünkü anın haritasında altıncı evde gerçekleşiyor bu. Halk sağlığı ile ilgili konuları veriyor. Salgın hastalıklar yine e, gündemimizde olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. E, Bir diğer taraftan kırsal yaşam, toprakla ilgili, çiftçiyle ilgili, hayvancılıkla ilgili bazı konuların, yeni yasaların, yönetmeliklerin, belki teşviklerin, kanunların gündeme gelebileceğini, bu noktada bir e, Girişim, yani devletin halka destek olduğu, bu konuların gündeme gelebileceği, üretimle ilgili, üretmekle ilgili neleri ön plana çıkartabiliriz? Belki bunun da keşfedildiği ve değer kazandığı bir süreci de başlatmış olacak. Yeni kanunlar, yeni yönetmelikler. Yine Koç da hemen bu dolunay esnasında aktif olduğu için bize askeri, orduyu gösteriyor. Ordu yönetimi ile ilgili, askerle ilgili, daha savaş enerjisinin de biraz daha aktif olduğu, özellikle sınırlarımızla ilgili, sınırlarımızdaki ülkelerle ilgili savaş enerjisinin, askeri harekatların birazcık daha aktif olduğu bir süreci de gösteriyor bize. Bu askeri harekatlarla ilgili özellikle ön plana çıkan hava ve e, kara olarak daha ön plandalar savunmamızda, hava savunması ve kara savunması, ordu ile ilgili alanlarda burada birazcık daha aktif olduğunu ve daha fazla haber alacağımızı e, görebiliriz. E, diğer önemli konulara baktığımız zaman yine ilişkiler dediğimizde yükselende e, boğa olduğu için, Venüs'le temsil ettiği için burada para konuları ile ilgili konuları da gündemimize getirecek. Burada ekonomiyle ilgili, finansal kaynaklarla ilgili, e, finansal e, piyasalarla ilgili, döviz, madeni paralarla ilgili e, bazı iniş çıkışların olabileceği, denge kurmakta, dengeye getirmekte ekstra çaba sarf edilmesi gereken bir süreci de bize gösteriyor bu dolunayın etkilerinde. Ee, ve dolunayın yöneticisi Venüs Uranüs'le kavuşum yapıyor. Yani bu hem ikili ilişkilerimizde hem de kendimizle ilgili, yani bireysel taraftan bakarsak da, toplumsal olarak bakarsak da konuya, burada bir değişim var. Yeni bir sürece geçmek, bir sistem değişikliği, var olan düzenin ilişkiler üzerinden ve özellikle gündem adalet, eşitlik, diplomasi, politika üzerinden değişime gidiyor olması, aslında bunun birinci evde olması güzel ve olumlu etkileri getiriyor bize. Daha pozitif bir etki olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Uranüs dengeleri bozar, bir ayarı kaçırabilir, fakat yanında Venüs olduğu için ve Boğa burcunda güçlü olduğu bir yerde olduğu için aslında daha pozitif etkileri getiriyor. Bu değişim ürkütmez, korkutmaz ya da sarsmaz. Fakat dikkatli olmamız gereken bir diğer noktada aldığı e, Uranüs ve Ay'ın, yani Dolunay'ın Uranüs'te aldığı e, yüz ellilik açıda, yani ani olayları e, ve yine toprakla ilgili, e, yer hareketleriyle ilgili bazı konuları da gündemimize getirebilir. Kaldı ki sekiz Kasım derecesi, beş Şubat derecesine baktığımız zaman oradaki benzer olayları getirecek. Bu illa deprem olacak değildir ama çeşitli afetlerle ilgili, e, hava, hava ile ilgili olaylar, değişken hava koşulları olabilir. Yine toprakla ilgili, işin içinde boğa olduğu için toprak hareketlenmeleri olabilir. Madeni, madenle ilgili, toprak yer altındaki madenler, kıymetli madenlerle ilgili konuların birazcık daha ön plana çıktığını da görebiliriz. Bir diğer taraftan bizim için önemli olan noktalarda Ay ve Satürn'ün yapmış olduğu yine sert bir açı var. Burası da bize halk, halkın devletten, yönetici kadrodan beklentileriyle ilgili konuların gündeme gelebileceği, vakıflar, derneklerle ilgili bazı gizli saklı kalmış konuların gündeme gelebileceği, belki skandal değerinde duyduğumuzda şaşıracağımız, e, garipseyeceğimiz, konduramadığımız haberleri alabiliriz. Peki bu haberler sadece e, işte meclis kanalı, belediyeler ve e, vakıflar, derneklerle ilgili mi? Hayır. Daha e, popüler kesimde olan, e, medyatik gördüğümüz e, kişilerde de, sanatçılarla ilgili de bazı ilişkiler üzerinden, ihanet üzerinden e, bazı spekülatif haberlerin de gündemde olacağını görebiliriz. Burası da yine bizi şaşırtacak, konduramadım gerçekten böyle miymiş diyebileceğimiz bazı magazinsel olayları da gündemimize taşıyor olacak. Fakat burada bizim için önemli olan, dediğim gibi, yani ülke açısından baktığımız zaman, Türkiye üzerindeki etkilerine baktığımız zaman bu dolunay dördüncü ev ve onuncu ev, yani toprak, kökler, bu alanlarla ilgili, yönetimle ilgili, yönetim kadrosu ile ilgili, yönetici figürlerle ilgili konuların birazcık daha ön plana çıkacağını gösteriyor. E malumunuz zaten Nisan'a girdik, tutulma dönemi diyoruz. Bir de üzerine önümüzde bir Merkür Retrosu ile birlikte seçime doğru adım adım ilerlemekteyiz. Tabii ki burada e, oldukça yoğun bir gündemi hepimiz bekliyoruz. Fakat burada özellikle ikili ilişkiler konusunda biz birlikti, bunlar e, aynı taraftaydı dediğimiz alanlarla ilgili, bu sağ kanat olsun sol kanat olsun fark etmiyor. Birlik olduğunu düşündüğümüz e, gruplarla ilgili e, hiç de öyle olmadığını, e, grupların kendi içlerindeki kırılmaların belirgin bir şekilde basına sızdırıldığını, bu açıkça ilan edilmesi değil de daha çok sızdırılma şeklinde birden ortaya çıkması, ifşa edilmesi gibi. Çünkü bunun arkasında yine tehditle ilgili, tehditvari savaş enerjisinin olduğu bir e, konuyu, durumu, enerjiyi de açığa çıkartıyor. Bu noktada Türkiye üzerinde bize diyor ki bizim topraklarımızla ilgili konular var gündemimizde. Özellikle topraklarla ilgili çevremizdeki sınır ülkelerle ilgili bir tehditle karşı karşıya kalabiliriz. Yapılan bir anlaşmanın, verilen bir sözün yerine getirilmemesi, sürecin uzatılması, yine yatırımlarla ilgili finansal kaynaklarımız ama yurt dışı kaynaklarından bahsediyorum. Bu alanlarda gecikmeler gündeme gelebilir. Yine siyasi figürlerin arasındaki anlaşmazlıklar hem Türkiye hem de Türkiye dışındaki yöneticiler, liderlerle ilgili bazı anlaşmazlıklar ve iletişim sorunlarının birazcık daha belirginleştiği, seslerin yükseldiği, dozun, dozajın arttırıldığı böyle gergin durumları da tabii bir tık ön plana çıkartmış olacak.
E, tabii yine de terazi dolunayı işin sevimli kısmı. Çünkü önümüzde bir yirmi Nisan tutulması varken bu böyle minnoş minnoş ufak ufak bizi yirmi Nisan'a doğru götürüp hazırlıyor olacak. Burada herhalde pratiğimizi, antrenmanı güçlendiriyor olacağız diyebiliriz. Yine de ilişkiler açısından para ile ilgili olumlu etkileri aldığımız ve daha pozitif bir yerden bakabileceğimiz bir süreci gösteriyor bize. Peki Ay ve Merkür'ün, Satürn'ün birbirleriyle yaptıkları açılarda burada biraz da sanatsal faaliyetlerle ilgili, çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili, estetikle ilgili, güzellikle ilgili de konuların birazcık daha ön plana çıktığı, belki kadınlar ve çocuklarla ilgili ya da sanatçılarla ilgili haberlerin, yeni gelişmelerin, yasa, kanun gibi daha yönetmelikle ilgili konuların ön plana çıktığını göreceğiz. Bunlar birazcık daha burada alacağımız haberler, basın, yayın, medya, kanallar, kanal yöneticileriyle ilgili haberlerde birazcık daha ön planda olacak. Ee, yine ayın on altı derecedeki ayın Türkiye haritasındaki M C noktasında, yükseliş noktasındaki on altı derece yüz elli açı yapıyor olması yönetim kadrosunda e, siyasi figür olarak gördüğümüz ya da kurum ve kuruluşlarla, resmi kurum ve kuruluşlarla ilgili konularda ani beklemedik hızlı gelişmeler yaşanabileceğini gösteriyor. Burada aklederek aklımıza yatırmaya çalıştığımız, bir gerçekliğe oturtmaya çalıştığımız konularla duygusal olarak bir zıtlık, bir tezat, ani bir değişimin yaşanabileceği, bizim de bu süreci birazcık daha farklı sorgulayacağımız bir süreci gösteriyor Türkiye üzerindeki etkilerinde. Ve genel olarak onuncu evden altı etkilere baktığımız zaman e, gerginlik, hızlı hareket etmek, cesaretin yanlış algılandığı, aslında hikayenin arka planda daha dengede gitmesi gerektiğini, anlaşma, uzlaşma sağlanması, işbirliği içerisinde olması gereken bir süreci gösterirken bunun gölge tarafında aksiyonları da göreceğiz bolca. Ama yine de bu terazi dolunayı açığa çıkması gereken ilişkilerle ilgili, kazançlarımızla ilgili, ortaklıklar, evliliklerle ilgili konularda birazcık daha bize destek veren, omuz veren bir dolunay etkisi getiriyor olacak. Burçlara etkilerini bir sonraki videoda teker teker nasıl etki ediyor, nerelere dikkat etmemiz gerekiyor onları anlatıyor olacağım. Hepinize sevgiler, saygılar, kendinize iyi bakın.